Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Dün Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi taktik videosu çekmiştim. Bugün de 15 dedim ve 15 galibiyetin videosunu sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda şampiyonayı bitirdiğimiz için iki tane de gizemli mesaj geldi arkadaşlar. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bir espor sekmesinde, bir de sağ üst tarafta yanıp sönen bir mesaj var. Şimdi birkaç tane güzel maçı birlikte izleyeceğiz. Doğuş ve Alp'le birlikte yaptık. Daha sonra da bu iki gizemli mesaja birlikte bakacağız. Daha fazla bunun gibi Brawl Stars videosu istiyorsanız bu videoya sizden bir 10.000 like bekliyorum. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Biraz çok istedim galiba ama bence atarsınız. Ve bu tür içerikleri kaçırmamak için lütfen aşağıdan kanala ücretsiz şekilde abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi hemen isterseniz maçlara geçelim. Ne yapıyor bunlar ya? Bot falan mı bunlar? Adamlar dümdüz üstümüze doğru koşuyor lan.
Ha, bot değillerdir de yani.
<laughs> Bu ne oğlum? Bot gibi ama değil mi? Bir garipler. Yani kötü oyunculuk anlarım da bu ne abi? Dümdüz koşuyor adam. Bula bak bula. Çok iyi. <laughs> Aa, sinirlendi bana. Vay, yeni aksesuar Spike. Bulu bence şu an bot oynuyor bu arada. <laughs> Harbiden. Emoji falan da attı. Çünkü biraz AFK kaldı. Yerine bot girdi. Bot oynasa daha iyi zaten. Sonraki maçlarda inşallah kolay olur.
Ha, ben yanlış gecet almışım da zaten kolay.
Aynen ya, ilk 3 maç sıkıntı olmuyor. İlk 6 hatta 9 maç pek sıkıntı olmuyor da sonrası işte olmaz inşallah sıkıntı.
Hı, aynen.
Ama şu an bağlantım iyi ya. Tamam, ben sağa gittim. <clears throat> Ben bunu aldım ben. Bunu da aldım. Bunun şeyi çok iyi ya. Harbiden aksesuarı var ya, efsane.
Evet evet.
Tamam, ben bunları burada kilitledim ya. Bunlar daha zor çıkar buradan. Bir şey yapayım mı? Byron orada kaldı.
Arkanda şey var, biri var bizim çalıda.
Ben B'nin arkasındayım diyeceğim de ölüyorum. Ölmeyeyim. Ha. Birini aldım galiba, yok alamamış. Ultim bu arada dolmak üzere. Dersin. Şöyle. Bunları alalım.
Ha, ben nişancıları çok iyi oynuyorum. Ya diğerlerine güvenmiyorum da nişancılarda.
Baksana ya, tertemiz şey. Aksesuar çok iyi harbiden ha. Helal.
Ve iki kişi geldi buraya.
Tamam. Sen orayı aldıysan bu arada ben şey yapmayayım hiç.
Üçü de geldi abi. Öleceğim.
Tamam olsun. Ben şu an Doğuş'a da can basıyorum yani ama. Abi Penny nedir gözünü seveyim. Aa aksesuar.
Ha, çok iyi aksesuar değil mi?
Aa, aksesuarı bilerek atmadım. Ben diğer aksesuar diye attım. <laughs> Ama iyi iyi düştü. Heh, gidiyorum. Aksesuar atıyorum oraya. İşte bu. Hava bombardımanı.
Aksesuar çok iyi. Öldüm.
Ben defansif aksesuar diye bastım, olmadı.
Ha, Doğuş ölmesin yeter, o şey alıyor ya. Can alıyor.
Buralarda bir yerde adamlar herhalde mi? Burada mı? Yok.
Bunlar çıkmıyor savunmadan. Ha içeri girdim mi ben? Aldım.
Tamam, sen toplayabildiğini topla oradan.
Tamam ben çıkmam buradan.
Şuradaki tareti aldım. Tamam süper. Ben şöyle arkadan destekliyorum. Oh tamam. Helal. Oynadın ha. Tek başına aldın lan resmen orayı. <laughs> Helal olsun valla.
Ha öldüm ama.
Aa.
Bizde maçı.
Aynen yine ben görev yerime döneyim de. Böyle sana bir tane şey atacağım oraya. Şunu. Ona da gitti. İşte bu. Birimiz çekiyoruz, sonra itiyoruz.
Yani bir mide alalım abi şey. Sen adamlara vurup ulti kası yap.
Aha, aynen.
Yer fark et.
Durmadan kasaya atacağım da. İyi mi? Ah be, aksesuarla da vursaydım çok tatlı olacaktı da. Aksesuar atmadım.
Ben buradan vurabiliyor muyum? Ha vuruyorum.
Vuruyorsun değil mi?
Evet evet. Aa, GG.
Orada bir şey attı, gülücük attı. Yanıma kadar geldi, Lou bir gülücük attı.
<laughs>
O acaba neydi? Türk mü diyeceğim ama yok. Yani çalıda beni arada buldu ve gülücük attı. Çok enteresan bir sahneydi. Tamam oradan vurdurmadık. Böyle temizinden.
Çok iyi.
Milletin akıllısı sen misin oradan? Şekil şukul yapıyor ya. Attım kanks. Birini çekeceğim bir dakika. Ay Allah Primo kere senin ya abi.
Primo neymiş abi?
Tam. Abi tam birini çekeceğim diyorum, Primo geliyor ya.
Üçümüzü de aldı.
Çok iyisin.
Ha çok iyi.
Tamam.
Primo var ya <laughs> dağıttım.
Abi Primo da atıyor zaten. Primo olmasa hiçbir şey yapamazlar da.
Ha çok canı var abi.
Ölmüyor aynen. Uyuz oldum Primo'ya ya.
Aa
Bak hala geliyor, görüyor musun? Gel lan buraya.
çok iyi çek. Adamı uzaydan çek.
Harbiden ama şey bir kişi kaldı gene. Sırayla gelip gelip abi gene geldi.
Yine başladı.
Psikopat geldi. <laughs> Tamam, onu hiç kullanmadık. Süper. Şimdi atabiliriz. Şimdi alalım.
Tamam.
Hemen.
Yok.
Ay hiç olmadı bu. <laughs> Arkadaşlar son maç 15. galibiyeti alıyoruz ve Alp ile Doğuş'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel mücadelelerde. Bir tane sadece aynen bir tane mağlubiyetimiz var.
Abi kaybetmeden yapardık da yani.
Onda da değişik bir komp denediğimiz için öyle oldu arkadaşlar. Ama onun dışındakilerin hepsini kazandık. Şöyle bir gösterelim. Ve şu anda iki tane de mesaj geldi. Doğuş ve Alp çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Cansınız. Gerçekten çok çok güzel bir mücadeleydi. Bir tane maç kaybettik. Onu da bir Mortis denemesi yaptığımız için kaybettik. Aslında onda da 1-0 öne geçtik. Sonradan yenildik vesaire. Alabilirdik ama alamadık. Yani o biraz bizim kendi seçimimizde problem değil. Namağlup alabiliyorduk sonuçta. Siz neler yaptınız mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ve isterseniz şimdi de şuradaki mesajlara bir bakalım. Şurada iki tane mesaj var. Şimdi bunlardan bir tanesi şurada gelen kutusundaki çevrim içi eleme turu açıldı şeklinde bir mesaj arkadaşlar. Görüntüleye basıyorum. Ve vay canına, şampiyonluk mücadelesini başarıyla tamamladın. Harika. Brawl Stars şampiyonasında yolculuğuna devam etmek için ana ekrandaki yeni e-spor bölümüne git diyor. İkinci mesajımızda, ikinci gizemli mesajımızda ana ekrandaki e-spor bölümü arkadaşlar. Şimdi hemen oraya da tıklayalım. Bu yan hesabımda daha önce yapmamıştım. O yüzden bu hesabımda yapmak istedim bu sefer. Yan hesabımızda Brawl Stars şampiyonası bölümünü de böylelikle açmış olduk. Ve şöyle burada tabii ana hesabımda sürekli takım vesaire, hani bu bölümleri daha önce göstermiştim. Ana hesapta hep bitirdiğim için orada takım vesaire var ama burada ilk kez açtığımız için tabii takımın bölümü kilitli. Temmuz aylık elemelerinde oynama şansı için bu şampiyonluk mücadelesine katıl demiş arkadaşlar ve buradan bakın puan durumu vesairesi bütün her şeyi var. Eğer isterseniz bu şampiyonluk mücadelesinde 15 galibiyete ulaştıktan sonra kendi takımınızla aynı işte SK Gaming, AC Milan Clash gibi ilerleyebiliyorsunuz. Şuradan takımın bölümünden bir takım kuruyorsunuz. Daha sonrasında takvim bölümüne geldiğiniz zaman da sizin yapmanız gereken maçların takvimini size veriyor.
Ve o saatte, o gün ve saatte gidip maçınızı yapıyorsunuz. Yine burada grup elemelerindeki işte puan durumu vesaire gibi şeyleri de burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız mutlaka videoya bir tane like atmayı, kanala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz şekilde kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.